Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda size gerçekten borsanın atan kalp damarı, can damarlarından olan bir konuyu anlatacağım. Burada verdiğimiz şeylerin hepsini size tek tek açıklayacağım. Ardından ekstra kendi stratejilerimizi ve en sonda kademeli alımdaki matematiksel oranımız, yani x lira alıp sonra x artı kaç lira alacağımız, 10 lira, 20 lira ne kadarlık bir oranlarla alım satıma, kademeli alım satıma devam etmemiz gerektiğini anlatacağım. Bu video gerçekten kanalımızda yaptığımız en değerli, en önemli, hatta borsa için en önemli videolardan birisi. Mutlaka atlamadan sonuna kadar izleyin, hatta 2-3 defa izleyin bence. Bu anlattıklarımı çok iyi kavramaya çalışalım. YouTube'da gördüm. Bu olayın yanlış olduğunu savunanlar var. Videonun sonuna doğru o videodan kesitlere de cevap vereceğim. Çünkü uçuruma sürüklenmek istiyor insanları, yatırımcılar uçuruma resmen sürüklenmek istiyor. Bu stratejinin mantıksız olduğunu savunan bazıları tarafından. Bunlarla ilgili de yorumumu yapacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Hatta notlar alın. Not almadan da izlemeyin. Kanalımıza abone olup bizlere beğenip atıp destek olmaya da devam ederseniz ve aklınıza takılan her türlü soruyu söz veriyorum ki yorumlarda cevaplayacağım. Tüm aklınıza takılan soruları yazabilirsiniz bana. Oradan cevaplamalarını da yapacağım. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Kademeli alım satım mantığı ve stratejisini bugün sizlere net olarak açıklayacağım. Kademeli alım satım özetle ne demektir? Bir hisseyi tek bir parayla almazsınız, yani ayırdığınız bütün paranızla almazsınız. Düştükçe daha fazla alarak ortalamanızı ve maliyetinizi düşürürsünüz. Satarken de kar ettiğinizde mesela hedef koydunuz. Şu kadar kar edeceğim, %30 karla satacağım dediniz bu hisseyi. %30'a geldiği zaman bir miktarını satarsınız. Sonra yukarı veya aşağı yönlü hareketlerine göre satımlarınıza kademeli olarak devam edersiniz. Şimdi gelin biraz detaylarını inceleyelim. Bu işin en güzel şeyi psikoloji ve stresinizi, psikolojinizi iyi ve olumlu yönde etkilemesi olacak. Stres yapmayacaksınız ve geceleri gerçekten size söylüyorum rahat uyku çekeceksiniz. Uzun sürelerdir işlem yapanlar bilirler. Kısa sürelerdir işlem yapanlar da bilsin ki bazı zamanlarda paranızın yüklü bir miktarını bir hisseye bağladığınızda gece sizi uyku tutmaz. Uyuyamazsınız çünkü para sonucunda sizi ailenizden, eşinizden, sağlığınızdan, her şeyinizden edebilir. Bu yüzden çok kontrollü olmalıyız. Şimdi kademeli alım satım üzerinde iki tane ana mantık taşıyor. Birinci mantık sepet mantığıdır. Yani kademeli alım satımdan önce sepet mantığı videosunu mutlaka izleyin. Kartlara koyuyorum. Kademeli alım satımdan önce ilk yapmamız gereken sepet mantığı. Yani bizim 100 liramız varsa bu 100 lirayı da gelip tek bir hisseye kademeli alım satım yapacağım diye bağlayamayız asla. Sadece tek bir hisse değil, borsaya da 100 liramızı bağlayamayız. Bu 100 bin liraysa da. Bunu bir miktarını kripto paraya, bir miktarını dövize, bir miktarını mevduata, bir miktarını altına, gümüşe, bir miktarını yurt dışındaki hisse senetlerine, yabancı fonlara ayırmalıyız. Dengeli bir sepet mantığı yönetmeliyiz. Evet, borsamız ucuz olduğu için 100 liranın 30-40 lirasını borsaya ayırabiliriz ama asla %100'ünü borsaya ayırmıyoruz. Bundan da bir önceki etap. 100 liramız varsa Ve bu 100 lira bize 1 ay, 3 ay sonra ihtiyacımız olacaksa yine asla o parayla borsaya girmiyoruz. Ne yapıyoruz? 2 sene, 1 sene en az, yani 1, 1,5, 2 sene hatta 5 sene bize ihtiyacımız olmayacak atıl paramızla yatırım yapıyoruz. Çocuklarımız için, 5 sene sonramız, 10 sene sonramız için olan parayla yatırım yapıyoruz. Bir diğeri ise hisse senedi alıp satarken ve yatırım yaparken tek bir hisseye bağlamıyoruz. Yani paramızın %30'unu borsaya ayırmıştık. %30'uyla da gelip bir tek hisse, iki hisse seçip almıyoruz. Şimdi neydi? 3 tane sıralamamız oldu bakın. 1. Yakın vadede ihtiyacımız olan parayla, kredilerle, borçla, harçla yatırım yapmıyoruz. 2. Sepet mantığı yapıyoruz. Mutlaka ve mutlaka sepet mantığımız oluyor. Asla bütün paramız altına, bitcoin'e, dolara, borsaya gelmiyor. Sepet şeklinde dağıtıyoruz. 3. Portföy mantığı yapıyoruz ve paramızla bir hisse, 3 hisse, 5 hisse değil, çeşitli hisseler, farklı sektörlerden hisseler satın alıyoruz. Bu videolarda sepet mantığı kanalda, diğer ikisi de mutlaka kanala yüklenecek, takipte kalın. Biz neden bu üçünü ve kademeli satımla, alım satımla beraber 4 stratejiyi uyguluyoruz? Çünkü şu bizim amacımız, bizim borsadan ve para kazanmadan, parayla para kazanmadan, yatırımla para kazanmadan mantığımız şu. Düzenli, sabit ve istikrarlı şekilde artan volatilitesi, yani dalgalanması az olan gelir elde etmek. Biz bir anda yukarı yönlü kar elde edip aşağı inip yukarı aşağı yukarı aşağı ne olduğumuz yarınımızı bilmeden hareket etmek istemiyoruz. Böyle çıkacağımıza bu şekilde çıkıyoruz ama eminiz ki biz devamlı olarak sürekli olarak her ay sepet mantığı videosunda anlattım. Döviz çıktığı zaman dövizimizi satıyoruz. Borsa ucuz kalıyor. Borsa alıyoruz. Aynı zamanda dolar çıktığı için dengelemek için mevduatı arttırıyorum. Mevduattaki paramızı çekiyoruz. Borsaya geri geliyoruz. Borsa yüklerine çıkıp dolarla dövize tekrar geçiyoruz. Aynı senaryoyu izliyoruz. Yani biz yıl içerisinde birçok kez para kazanıyoruz. Devamlı sürekli para kazanıyoruz ve en önemlisi de güvenli. Psikolojimiz yerimizde, gece uykumuz uyuyor. Stres yapmadan çoluğumuzla çocuğumuzla ilgilenerek sağlıklı bir şekilde yatırım yapıyoruz. Bizim mantığımız bu olduğu için bu 4 şeyi mutlaka çok iyi bilip çok iyi uygulamamız lazım. Bu videoyu lütfen sevdiklerinizle, yatırım yapan, parasıyla döviz altın alan, parasını mevduata bile atan herkesle paylaşın. Şimdi gelelim genel mantığımız ve stratejimizi açıkladık. Devamlı ve sürekli bir kar etmek istiyoruz biz. Yarınımızın ne olacağını bilmeden değil, devamlı, sürekli, güvenilir ve karımızın oranı artarak giden bir kar elde etmek istiyoruz. Peki kademeli alım satımdaki mantık oranımızı en sonunda diğer Paint dosyasında açık, oradan anlatacağım. Şimdi tersini anlatıp uçuruma itenler var. Bir onlarla ilgili de konuşalım. Onunla önce konuşmadan, ona gelmeden önce şunu da belirteyim. Kademeli alım satım mantığını biliyoruz ve iyi öğrendik diye lap diye bir tane hisse seçip ondan zaten ben kademeli alım satım yapacağım, hemen şundan biraz alayım diyemiyoruz. Öncelikle çok iyi bir eğitim alıyoruz. Kanalda bütün eğitimlerimiz, temel teknik analizlerimiz yavaş yavaş çekilmeye başlıyor. Teknik başladı, izleyebilirsiniz. Öncelikle İyi bir eğitim alıyoruz. Bakın ilk önce eğitim ve değerleme. Eğitimimizi alıyoruz. Ne eğitimi? Temel analizle hisse senedi değerleme. Hisse senedinin FAVÖ'nü okumasını da biliyoruz, net karını da biliyoruz. PDDD'sinde öz sermaye karlılığını da biliyoruz. Net borçlarını, finansal yükümlülüklerinde, stoklarında, Ar-Ge giderlerinde hepsini tek tek incelemesini ve analiz etmesini biliyoruz. Kanalımızı takip etmemiz bunun için yeterli. İkinci kısıma geldik. Teknik analiz biliyoruz. Zaten eğitimlerimiz var, izleyebilirsiniz. Teknik analiz sayesinde biz alım noktalarını biliyoruz. Böyle giden bir hissede alım yapmıyoruz da bunların desteklerini, dirençlerini, kanal boylarını çizmeyi biliyoruz. Bu sayede desteklerden alım yapıyoruz. Yani önce hissemizi değerledik ve ileri yönlü uzun vadede kar edeceğini anladık. İkinci olaraksa teknik analizimizle alım noktalarından alıyoruz. Dip destek noktalarından alım satım yapıyoruz. Kademeli alım yaparken, bu matematiksel oranlarımızla alım yaparken de mesela şöyle giden hissemiz var, atıyorum ki. Ne oldu? İşte örnek veriyorum sadece. Burada bir destek, burada bir destek, şurada bir destek var diyelim. Fiyat biz buradan almıyorduk, destekte alıyorduk. Ya da burada da bir destek var diyelim. Buradan aldık. Biz sonra buraya çekildiğinde almıyoruz. Gelip de desteğe yaklaştığı zaman alıyoruz. Bir daha alımımızı yaptık. Destek bir daha aşağı kırıldı. Bu sefer şu aralardan almıyoruz. Tekrar destek noktamızdan kademeli alımımızı yapıyoruz. Yani hep analiz ve bilimle ilerleyerek, teknik analiz bilimi ve temel analiz bilimiyle ilerleyerek alım satımlarımızı yapıyoruz. Şimdi kademeli alımdaki mantığımız ne oluyor? Hisseyi 10 liradan aldık. Bir sonraki desteği 9 liraysa 9 liradan bir daha alıyoruz. Bir sonraki desteği 8 liraysa 8 liradan bir daha alıyoruz. Hangi oranlarda alıyoruz? Dediğim gibi birazdan diğer Paint dosyasında açıklayacağım onu. Satarken de aynı şekilde bizim hedefimizi koyduk bir kere. Ben bu hisseden %30 kazanacağım. 10 liraydı 13 liraya gitti. Karımızın güzel bir kar ettiğimiz için %50'sini satıyoruz. Tabii ne kadar vadede ettiğimize de bağlı ama %50'sini satıyoruz. 13 liradan şirket 14 liraya gittiğinde kalan %20'yi de satıyoruz. 14 liradan 15 liraya gittiğinde artık biraz da azaltarak satmaya devam ediyoruz ve kendi tabii ki analiz ettiğimiz, eğitimli olduğumuz için bildiğimiz noktadan çıkış sağlıyoruz. Bu işin en önemlisi düşüş noktalarında. Zaten çıkışta herkes güllük gülistanlık yüzünde güller açtığı için ya ne olacak 100 lira, 10 bin lira, 1000 lira artık ne kadarlık bir yatırım yapıyorsanız az kazandım ama zaten ben %30, %40 kazanmıştım benim diyor. Bu işin diğer tarafına gelelim, düşüşlere. Öncelikle bu işi karşı çıkan bir facia yaratmaya çalışan bir videoya rastladım. Onu yorumlayacağım sizlere. Şimdi öncelikle şunu savunuluyor. Madem ki hisse 100 lira, sen de hissenin 90 liraya gideceğini öngörüyorsun. Neden kademeli alım satım yapıyorsun? Bir kere tamamen mantıksız bir yorum. Ben 100 lirayken hissenin 90 liraya gideceğini öngörmüyorum ki. Ben hissenin 110 liraya gideceğini öngörüyorum. Ama her zaman işler ters, yani olumlu gidemiyor. Ters gittiği de oluyor. Zaten ben 100 liradan 110 liraya gideceğini emin olsam ve bilsem o zaman zaten ne bu videoyu izlerim ne biriyle muhatap olurum. Ben demek ki medyumum, yani kahinim, her şeye geleceği görebiliyorum. Sonsuz bir paraya, sağlığa, her şeye ulaşmış olurum. Zaten bilmediğimiz için, riski yönetmek istediğimiz için bunu yapıyoruz. O yüzden 90 liraya gideceğini öngörüyorsan neden kademeli alım yapıyorsun? 90 liradan al demek büyük bir saçmalık. İkincisine geldiğimiz zaman diyor ki 100 lira, 95, 92, işte ne bileyim 90 lira diye gidiyor. Sen her seferinde aldıkça paran şişiyor, stresin artıyor. Buraya çok yüklü para bağlamış oluyorsun. Hızla paran tükeniyor. En başta bunun için uyarımızı yaptım zaten. Stratejimizi belirledim. Ben değil sadece bir hisse kağıdına, sadece borsa sektörüne bile paramın tamamını bağlamıyorum ki. 100 liramın sadece 30 lirası borsada ya da 40 lirası borsada. Bu 40 liramın da sadece atıyorum ki 5 lirası, 8 lirası bir hisse kağıdında. Ben ona göre kademeli alım yaptığım için zaten benim için şişen bir şey yok. Bu da göz ardı edilmiş. Burada bir diğer nokta da her düşüşte, her destekte biz hunharca yani hiç kör bir şekilde alım yapmıyoruz. Bakıyoruz acaba bir bilanço mu açıklanmış, zarar mı açıklanmış, bir mahkemesi mi çıkmış, bir davası mı olmuş, kötü bir haberi mi var? Bunları kontrol ederek bir sonraki destek seviyelerinden alım yapıyoruz. Hiçbir şey yok şirkette ama aşağı yönlü hareket ediyor. İyi de değerleme yaptık. Bu sefer yapabileceğimiz bir şey yok. Biz almaya, kademeli alım stratejimizi uygulamaya devam edeceğiz. Ama kötü bir haber, ters bir bilanço, beklenmedik bir şey varsa ya zararıyla çıkış yapıp ufak bir zararla çıkacağız ya da uzun vade, zaten biz az bir paramızı bağlamıştık. Uzun vadede bekleyelim, yine çıkar diye beklemeye devam edeceğiz. Bir başka yapılan yorum da 100 liradan aldınız 90'a kadar düştü ya 90'dan 70'e çakılırsa ne olacak? Bunu hayatınızda bir kere bile yakalanırsanız eşiniz, işiniz, sağlığınız, çoluğunuz, çocuğunuz, her şeyiniz gidecek diyor. Eğer bunu yapmazsak evet doğru, sizin dediğiniz mantığı uygularsak o gidecek ama bunu yaparsam benim dediğim gibi 100 liramın 40 lirası borsada, 40 liramın 5 lirası bir kağıtta, 100 lirada 5 lira %5 zarar ettiğim zaman hiçbir şeyimi kaybetmiş olmuyorum. Ama birazdan videoda söylenen gibi eğer ki kaldıraçlı işlem yapsanız yukarı doğru hareket ettiğinde daha çok kazanırsınız. Bu gibi evet kaldıraçlı sistemlere eğer girerseniz o zaman ciddi zararlar eder, evinizden, barkınızdan, her şeyinizden olabilirsiniz. Aynı zamanda yapılan bir başka yorum da şu oluyor. Şöyle gitmiş bir hisse var. Örneğin ben bir önceki videomda Beşiktaş videosunu paylaştım. Beşiktaş'ta yani bu kadar şişmiş zaten biz temel analiz ve teknik analiz eğitimimiz var bizim. Çok yukarı doğru şişmiş bir hisseyi neden alalım ki? Atıyorum RSI 80'lere, 90'lara, 75'lere gelmiş hisseyi biz zaten yüklü miktarda almıyoruz ki düşüşlerinde paçalla. Çünkü buradan işte 2-3'te birine geldiği zaman bunu hangi paçal sistemiyle, hangi kademeli alım sistemiyle kurtarabilirsiniz ki diyor. Evet kurtarılması zor olur ama biz zaten bu kadar şişmiş bir hisse almıyoruz. Ya da yine eğitimimiz olduğu için alsak da bu hisseyi atıyorum ki 10 lira seviyesinde, bu sefer bizim hedefimiz 11 lira seviyesi oluyor. Çünkü eğitimimiz var, biliyoruz. Desteklerini, dirençlerini, değerlemesini biliyoruz. %10 karla kısa vadede çıkıyoruz. Ama paçal yapmayıp, kademeli alım satım yapmayıp özellikle de kaldıraçlı sistemlerle uğraşırsak bu işler gerçekten bize facia doğurabilir. Kademeli alım satımı eğer ki ilgi duyarsanız hem bahsettiğim 4 strateji hem de bu stratejileri tek tek daha detaylı videolarımda çekebilirim. Ama kademeli alım satım stratejisi hayati öneme sahip bir stratejidir. Oranlarımıza geçtiğimiz zaman öncelikle kesinlikle belirteyim. Bu oranlar kişiden kişiye kesinlikle değişir. Maaşınıza, yaşınıza, stres seviyenize göre değişir. Hisseden hisseye kesinlikle değişir. Yani gidip küçük hacimli, küçük öz sermayeli bir X şirketinde tepe taklak olmanızla bir banka hissesinde, bir Ereğli'de, bir Aselsan'da, bir BİM'de, bir Turkcell'de olmanız farklı olduğu için hisseden hisseye bu oranlar değişir. Ben ortalamasını yapmaya çalıştım ama yine dilerseniz bunları kişilere, yaşlara, miktarlara, hisselere göre de düzenlerim. Çünkü hayati önem taşıyan bir konu. Düşüş sebebini tespit etmemize göre kesinlikle değişir. Neden düşüyor şirket? Kötü bilanço mu açıkladı?
Üzerinde kötü bir dava mı çıktı, yanlış bir haber mi açıklandı, yanlış bir işe mi karıştı? Buna göre de bu oranlarımız da değişir, stop noktalarımız da değişir. Ama ortalama olarak 100 TL bir bakiyemiz varsa ne yapıyoruz? Öncelikle 100 TL bakiyemizle 30 TL'lik bir alım yapıyoruz. Neden? Çünkü biz zaten hissemizi değerledik. Bakın tekrar söylüyorum. Teknik analizimizi yaptık. Bizim 100 TL'ye aldığımız hisse zaten hani 100 kere bu olayı denersek %70 oranla yukarı yönlü hareket edecek. Yani biz hiç şu aşağıları görmeyeceğiz bile. Bizim için buralar olmayacak. Bunu 30 liraya 40 lirada yapabilirsiniz. Eğer bir tık daha hissenize güveniyorsanız. Gayet güveniyorsanız bunu 50 TL'de yapabilirsiniz. Çünkü ilk aşamada biz zaten 100 TL'ye aldığımız hisse 105, 110, 103, 115, 107, 120 diye ilerleyecek. Çünkü biz iyi bir analiz yaptık ve hissemiz yukarı yönlü ilerleyecek. Şu aşağıyı hiç görmemize gerek kalmayacak. 30 liramızda %50 yaptığı zaman 45 lira yapıyor. 15 liramızı kazanıyoruz veya 15.000 veya 150.000 lira kazanıyoruz ve çıkışımızı sağlıyoruz. Peki eğer bir teknik sıkıntımız olduysa ve aşağı yönlü hareket ettiyse 30 liradan sonra bir 20 liralık daha alıyoruz. Tabii öncelikle düşüşün sebebini ve teknik analiz destek noktalarını kontrol ederek neden düştüğünü öğrenip ardından bir 20 liralık daha alım yapıyor. Bu 20 liralık alımından sonra eğer yine düşüş yaparsa, oranlarımız, analizlerimiz, değerlemelerimiz doğru gidiyorsa 30 liralık daha yapıyoruz. Ardından tekrar bir düşüş yaşıyorsa belki artık bu son 20 liralığı da yapıyoruz. Ardına bir şey koymadım, daha fazla bölmedim ve son alımda az koydum. Çünkü demek ki ya bizim eğitim eksikliğimiz veya yanlış analiz yapabilme, yanlış bir strateji uygulama, hisse senedi değerlerken farklı ve yanlış bir strateji izleme durumumuz olabileceği için 20 liradan sonra artık alım yapmadan kendimizi durduruyoruz. Ve en son alımı da ufak oranda yapıyoruz. Demek ki analizimizde bir yanlışlık olabilir diye. Ana mantığımız, bizim mantık çerçevemiz düzenli ve istikrarlı bir gelir olduğu için izlememiz gereken bu 4 madde kesinlikle sabit olarak kalmalıdır. Neydi bunlar? Kısaca hatırlayalım. Kademeli alım satım, portföy yönetimi, sepet mantığı ve atıl parayla yatırım yapmaktı. Ama kısa vadede 10 bin lira mı atayım, 100 bin lira olsun, 1 milyon lira olsun diyenler kaldıraçlı sistemlere de bulaşıyorlar. Büyük hayal kırıklarıyla da tiyo alarak da hayal kırıklarıyla da maruz kalıyorlar. Zaten buna SPK bile artık izin vermiyor. Bir hisse %10'dan fazla yapamıyor ki siz bir haftada 100 bin liranızı 1 milyon lira yapasınız. <laughs> Yani buna imkan vermiyor SPK artık. Bu yüzden biz mantıklı yatırımcı, geleceğini düşünen yatırımcı olmalıyız. Elimizden geldiğince doğru yatırım yapmalıyız. Videolarımızı takip edip bizlere destek olursanız sizler için çalışıp video üretmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.